Merhabalar, bugün akşam konuğumuz Çağatay Bey, Çağatay Burcu. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Geçen gün böyle bir finans ekonomi cephesinde güzel bir sohbetimiz olmuştu. Bugün de sizinle vakit ayırdığınızdan dolayı ayrıca mutluyum. Aslında bu pazar günü oynadığım, o da biraz şans eseri olan bir turnuva maçı sonrasında size teklif etmiştim.
Hı hı.
Biraz da sıkışık bir vakitte zaman ayırdığınız için sağ olun.
Rica ederim. Ben de gördüm Twitter'da. <laughs> Bir ilgimi çekti de konum böyle turnuva olunca artık şey oluyor böyle heyecanlanıyoruz.
<laughs> Aynen çok özlemişiz. O konuya da sonra gelelim zaten. Böyle satranç ilk maçımdı bu şeyde. Masa başı satranç için. İnternet sitesinden çok farklı, çok da güzel oldu. Ben sizi çok az tanıyorum. Aslında benim tanışıklığım size 2019 Grenke'ye gidiyor.
Hı hı.
Orada güçlü bir turnuvaydı ama o zaman pek tanışamamıştık. Sonradan böyle biraz daha gelişti. Bizi izleyenler açısından Çağatay Burcu kimdir? Satranç konusundaki başarılarını şöyle kısaca, siz mütevazı olursanız ben söylerim ama yine de <laughs> sizden bir dinleyelim.
Yani ben 96 doğumluyum. Antalya'da doğdum. Hala da öyle yani 25 yaşıma geldim. Antalya'da yaşıyorum. Satrançta yani 15 yılı geçti herhalde oynamaya başlayalı. Son dönemlerde yani son 4 yıldır falan biraz daha antrenörlük ağırlıklı çalışıyorum. Daha çok antrenörlük yapıyorum yani. 2017 yılında Fide ustası oldum. Ondan önce CM'ydim. 2016 yılında işte Candidate Master unvanı verildi. Şimdi bunun küçük, ben de çok böyle küçüklük travması vardı o unvanın. Bu hani küçükken şey Candidate değil de yani Child Master diye şey yaparlardı.
Neden? <laughs> İyiymiş. <laughs>
Ben de dedim bunu aldım hani şey olmasın üzerimize kalmasın bir an önce FM olayım diye. <laughs> Uğraştım bir sene sonra da FM oldum.
Bu arada bilmeyenler olabilir belki. Yani benim puanım 1400-1600'leri hedefliyorum. 1800 benim için çok muhteşem bir rakam olur. Fide Master olmak için 2300 gerekiyor. Ve dünya şampiyonu da 2500-2600 civarında. Yani dinleyenler şöyle bir kıyaslama noktası yapmak isterlerse Fide Master çok önemli bir ünvandır. Her yerde göremezsiniz.
Yani şey siz büyük usta diyecektiniz değil mi? Şey Grandmaster 2500.
Grandmaster 2500 üzeri de Fide Master için 2300 gerekiyor diye biliyorum sanki.
2300. Aynen. Şimdiki hedefim de uluslararası usta olmak işte International Master. O da 2400 ve norm gerekiyor. Onun için de 3 tane hani turnuvalarda 3 ayrı turnuvada hani kriteri var. O 3 ayrı turnuvada o kriteri karşılamak gerekiyor. Ben ilkini Grenke'de karşıladım 2019'da.
Aa, öyle mi? Çok iyiymiş.
Evet evet.
Tesadüf. Harika.
Öyle.
İnşallah başka bir turnuvada yine denk gelir de onları da orada alırsınız, kısmet olur. Önemli yani bu tür şeyler.
Grenke'nin yeri ayrı. Covid olmasa ben geçen sene de hani gelecektim. Pandemi olunca gelemedim. Onun dışında İstanbul Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetiminden mezun oldum. Şimdi Ankara Üniversitesi'nde de yüksek lisansını yapıyorum aynı bölümün.
Harika.
Öyle. <laughs> Bir yandan akademi, bir yandan satranç devam öyle. Antrenörlük, oyunculuk, akademi.
Bu arada bir de mimarlık da var galiba. İç mimarlıktan sonra sanki siyasete geçiş var gibi. Hani böyle satrançta da hep böyle bir şeyleri inşa etmeye çalışıyoruz, planlıyoruz, bir kurgu var ama siyasette yok değil.
Yok ben
Orası da aynı. Orada da büyük bir kurgu var.
onda biraz fazla yeteneksizdim ya. El şeyi yoktu yani pek yeteneği. O yüzden onda yatay geçiş yaptım yani siyaset bilimine daha iyi oldu zaten. Yani kitaplarla geçiyordu zaten zamanımın çoğu. Satranç konusunda da öyle. Normal hayatta da hani. O açıdan yani isabetli oldu. Memnunum yani verdiğim karardan.
Hı hı.
Yani şimdilik hedeflerim bu kadar. İnternet uluslararası usta olmak istiyorum yani. Büyük ustalık zor olabilir biraz ama uluslararası da çok da uzak değil yani bence.
İnşallah, inşallah. Ben umutluyum o konuda. Ben demiştim siz mütevazı davranıyorsunuz diye de şu derecelerden arkada mesela kupalar görüyorum. Bu Türkiye şampiyonalarından, il birinciliklerinden de böyle kısaca biraz bahsetsek.
Yani Türkiye şampiyonluğunda ben Beşiktaşlıyım. Onun biliyorsunuz belki şerefli ikincilik şeyi vardır.
Biz de Beşiktaşlıyız.
Ben dört kere ikinci oldum ben. <laughs> Yani dört kere Türkiye ikincisi oldum. İlk 14 yaşımda girdim. Sonra 16-17 yaşlarında Türkiye ikincisi oldum. Bir de üniversiteler arasındaki Türkiye şampiyonasında ikinci oldum. Onun dışında Avrupa Okullar ve Dünya Okullar Şampiyonası'nda beşinciliğim var. Beşiktaş'ın aynı şekilde ligde Süper Lig takımında oynadım.
Beşiktaş tek takım galiba bildiğim kadarıyla satranç branşında yatırım yapan ya da en azından bu konuda faal olan.
Evet, çok uzun yıl oldu yani. O da 15 senesi vardır yani. 15 senedir tek futbol takımı satrancı yatırım yapan. Onun dışında yani Antalya'da işte yani başka illerde de birçok hani derecemde var. Ama işte önemli olanlar o biraz da Türkiye şampiyonası oluyor ister istemez.
Hı hı. Olur, o da olur inşallah. Önce yurt dışı böyle şey gibi aslında ilk başta il birincilikleri büyük gözüküyor. Sonra Türkiye şampiyonası gelince il birincilikleri gölgede kalıyor. Bence de umarım sizin için ileride yurt dışında başarılar olur da Türkiye'de o arada bir tane birincilik sıkıştırırsınız.
Yani 12-13 yaşıma kadar hani Antalya'da dereceler oldu. Türkiye şampiyonası gelince madalyaları annem poşetin içine koymuş. <laughs> Bir
Kaybolmadığı sürece sorun yok. Kaybolmasın da.
evde bir yerde vallahi yerini bilmiyorum ben de.
Çok mutlu, çok gurur verici bir şey yani. En azından şunun için gurur verici bir şey. Ben kendi adıma satranca gerektiği kadar çalışamıyorum. Yeteneğim de sınırlı zaten. Ama böyle büyük bir uğraşın karşılığını almak, insanın emeğinin karşılığını alması kadar güzel bir şey yok. O anlamda başarıları hep takdir ederim. Bu konuda başarılısınız siz de. <laughs> Tebrik ediyorum.
Tamam.
Şey nasıl oldu Çağatay Bey? Mesela ben kendi adıma elimden geldiği kadar hep kendimden güçlü oyuncularla oynayıp oyunumu geliştirmek istiyorum. Bu yüzden de hep böyle kuvvetli oyuncuların olduğu turnuvalara katılıyorum. Ama bu Covid-19 sonrasında hani bırakın uluslararası turnuvaları, neredeyse yerel turnuvalara bile hiç katılamadık. Neredeyse değil, biz de burada direkt hepsi iptal oldu. Yani sizin bakış açınızdan bunun artıları eksileri ne oldu? Neredeyse bir yıldır, 1,5 yıldır hiç masa başı oyun oynanmadı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi bu pandemiyle ilgili birkaç kısmı ayırmak lazım bence. İlk böyle hani pandemi çıktığında işte evlere kapatıldık falan. Herkes böyle merakı olduğu yerlere bir yöneldi. Satrançtan avantajı satranç zaten hep evde de yapılıyor. Yani bir tane takım, bilgisayar, kitap falan yeterli olduğu için bir avantajlı tabii ama şimdi burada satranççılar için çok önemli bir dezavantaj vardı aslında. Turnuva yoktu. Yani biz satranççıları motive eden şey turnuva. Yani çünkü çalışıyorsun çalışıyorsun. Turnuvada kanıtlamayınca olmuyor. Tamam online satranç oluyor ama online'da tadı bir yere kadar. Yani bence bu arada. Tabii kimisi de online bağımlısı ama <laughs>
Ben de bu süreçte başladım. Şimdiye kadar hiç böyle yıldırım ya da işte hızlı turnuva oynamıyordum. Bu satranç eve kapanınca dediğiniz gibi Lichess ya da işte Chess.com gibi sitelerde bayağı da bir sardı. Hani hatta bir grup da oluşturduk pazar günleri toplandığımız. Böyle 3+2 ya da 5 dakika tempolu maçlar. Hani ilk başlarda hep zamandan kaybediyordum. Sonra buna alışıp orada taktik geliştirmeye başlıyorsunuz. Yani hızlı düşünmeyi de bir yerde teşvik ediyor ama çok farklı şeyler dediğiniz gibi. Yani masa başı turnuvayla bu hızlı satranç bence iki ayrı kategori.
<laughs> Bir de şey ya iki boyutlu bilgisayara baktığım şey.
Hı.
Üç boyuta geçin insanın algısı bir değişiyor. Ben işte uzun bir süre ben de bilgisayardan baktım hani öyle oynadım. Tahtada şöyle bir kendim çalışayım dedim. Bir tuhaf geldi yani.
Aynen.
Taşlar görünüşü vesaire. Onun dışında ama satrancın ilginç bir şekilde popülerleştiği ortada pandemiyle beraber. Çünkü Queen's Gambit de tam pandemi zamanı çıkmıştı zaten.
Aynen.
Bunun da bir şey vardı böyle aldı tozu dumana kattı ama ödüllü turnuvalar çok oldu.
Aynen.
Yani çünkü ağır parti normal turnuvada hele büyük ustaların maçı 3-4 saat sürüyor en az. Şimdi kişi yani satrançla ilgilenmeyen hobi olarak gören kişi 3-4 saat oturup izlemez onu.
Hı hı, hı
Ya kolay kolay izlemezler en azından. Bir tane bir kere bir gün izlerler, iki gün izlerler, üç zor. Ama bu pandemide hızlı hızlı turnuvalar yıldırım olduğu için bir anda oynanıyor, bitiyor vesaire. Bu biraz daha aslında şey heyecan da verici bir şey. Satrancın en büyük sorunu izlenebilirliği aslında. Ya futbolu pek bilmeyen birisi birkaç basit kuralıyla atıyorum izler televizyonda.
hı.
Ama satranç için öyle bir şey değil. Kuralları bilmek lazım, niye yapıyorlar falan. Bu izlenme sorunu da hani biraz yıldırımla aşılmış olabilir. En azından daha heyecan verici oldu ve ciddi ödüllü turnuvalar yapıldı pandemide. Şimdi masa başı turnuvalar azar azar başladı. Avrupa'da daha çok görüyorum. Türkiye'de o kadar olmadı.
Yani Türkiye'de ne yapıldı? Yaş grupları yapıldı bu sene Ağustos'ta. Geçen sene Türkiye Şampiyonası yapıldı. Ama henüz öyle uluslararası turnuvalık bir durum söz konusu. İl çapında turnuvalar başladı yavaş yavaş.
Hı hı.
Ama Almanya'da daha öncesinde de yapıldı. Ta geçen sene de ben hatırlıyorum. Lig yapıldı yani Bundesliga en azından.
Aynen.
Hani daha şimdi Covid biraz daha rahatladı diyebiliriz şey açısından. Hani daha çok bilgimiz var. Nasıl bulaşacağı ile ilgili falan. Ama geçen sene az bilgiye rağmen şey yaptı. Almanya'da yapıldı turnuva.
Aynen. Ya oradaki sıkıntı da şey mesela ben kendi adıma da düşünüyorum. Hani maske taksan bile aynı taşları elliyorsun. Hani çıkarıp her seferinde taşları silecek halin de yok.
Hı hı. Evet.
Ortam kapalı bir ortam ve kafa kafaya orada 4 saat, 5 saat geçiriyorsun. Dolayısıyla insanların çekinmesini de anlıyorum. Ama bir taraftan da aşılama süreçleri olsun, tedbirler olsun, başlaması da iyi oldu. Hatta bu vesileyle ben de pazar günü ilk defa kendime böyle yer buldum. İnsanlar da biraz çekinince, normalde iki takım var, ben ikinci takımdayım. Birinci takımda biraz yaş grubu yüksek olanlar ya da işte başka planları olanlar feragat etti hakkından. Beni aradılar, Ergun gelir misin diye. Dedim gelirim, hemen gelirim. Yani zaten satrancı özlemişiz. Pazar günü sabah saat 8'de gittim. Öyle 4 saat, 5 saat süren bir turnuva. Çok keyifli geçti. Çok da yüksek puanlı oradaki oyuncular. Hani Bundesliga dediğiniz gibi orada dünya şampiyonları var. Yani hepsi ismini tanıdığımız insanlar. Benim katıldığım o seviyede değil. Böyle federal eyalet sistemi olduğu için daha alt ligler ama yine de sonuçta Landesliga. Hani orada da 2000-2100 civarı ortalama oyunlar. Her takımın 8 masası oluyor ve 8 masada bazen başkalarının oyunlarını seyrederken bile hani kendi oyununuzu unutup geri dönüyorsunuz. Müthiş performans çıkarıyorlar yani. Çok harika.
Evet. Ama bilmiyorum artık ben de oynamak istiyorum ufak ufak. 2 sene oldu turnuvada oynamayalı. Önümüzde de var bir turnuvam yani bir ay sonra Sırbistan'da oynayacağım.
Şimdiden başarılar.
Artık yani sağ olun. Ufak ufak döneyim dedim sahalara.
Yani güzel güzel. İnşallah ben de vakit olursa aslında ben de katılmak isterim de bu aralar takvim inanılmaz yoğun. Ama yine de Almanya'da olursa bu Grenke'nin yeri çok ayrı tabii. İnşallah hatta başka arkadaşlar da vardı Türkiye'den o zaman hatırlıyorum. Bayağı kalabalık bir gruptu o zaman. Onlarla da birlikte inşallah denk gelir. Şöyle güzel bir satranç partisi yaparız.
<laughs>
Bugün de vaktiniz varsa aslında şu benim pazar günü oynadığım maç, ya tabii sizin seviyeniz için biraz böyle şimdi şey bir maçtır, o kadar önemli değildir de benim için bayağı önemliydi.
Yok,
Bayağı da hevesle, hırsla uzun süre birikmiş bir şeyin yansıması olarak gördüm. Tam da Queen's Gambit gibi dediğiniz gibi benim en sevdiğim oyun Caro-Kann'dır siyahlarla. Hani orada bile Caro-Kann'ı kötülüyorlardı. Sonra Caro-Kann iyi bir performans çıkarıyordu. Neredeyse aynısı benim başıma geldi. Çok yüksek puanlı, bana göre 400 puan yüksek bir oyuncuya karşı oynadım. Ve Caro-Kann'ın farklı bir varyantını açtı. Benim daha önce görmediğim.
Kesin bir şeyler düşünüyor bana karşı diye temkinli davranmaya devam ettim. Fakat sonra da fırsat görünce saldırdım. O saldırma sanırım sonumu getirdi. Sizin görüş açınızda bir oyun değerlendirirsek çok sevinirim.
Olur. Rakip 1831, 1400, evet 430 falan fark var yani tam 430.
Aynen. O puan da 1500 civarıydı. İşte geçen 2020'de çok kötü maçlar çıkardım üst üste.
Hı hı.
Zayıflara kaybedince çok hızlı puan kaybediyorsunuz.
Evet. <laughs> Yani zayıf, ya aşağıya yenilmeyeceksiniz, üste kaybetmeyeceksiniz. Bunun formülü genelde oluyor ama <laughs> bu uygulaması kolay değil.
Aynen, aynen. Çok basit görünüyor ama işte uygulaması o kadar kolay değil. <chuckles>
Tamam, şöyle başladım. E4, C6, evet Caro-Kann açılışının ilk hamlesi. Bu açılış isimleri genelde ya kişiler ya oynandığı yere göre veriliyor. Caro-Kann yanlış hatırlamıyorsam Karo ve Kan isminde iki farklı kişi var. Onun sayesinde popüler oluyor.
Aynen.
Amacı belli yani merkeze saldırı yapıyor. At D2, E4'ü korudu beyaz. Bu şekilde siz aldınız. Alınca da fil F5 tempo ile atı istedik.
Aynen.
At 3 kaçtı. O da bizim fil isteyince biz de fili kaçtık. Şimdi burası aslında Caro-Kann'da en çok oynanan konumlardan bir tanesi. Şimdi burada ana hamle H4. Şimdi H4 hamlesinin amacı belli.
Evet.
H5 sürüp bizim fili almak istiyor. Filin kaçacak yeri yok ve H6 bir delik açıyoruz burada file kaçması için.
H6'yla.
Ve yani genelde ana hamle şöyle birkaç tane göstereyim. At F3 ile devam ediyor. Burada beyazın bir tane amacı atı E5'e merkez karesine getirip burada file basmak. O yüzden de siyahlar at D7 ile bunu durdurmaya yönelik başlamalı. İşte daha sonra da böyle H5 fil istiyor. Fili kaçıyoruz ve beyaz da filleri değiştirmek istiyor. Neden? Bu fil bizim filimiz hani önemli merkez karelerini ve merkeze yakın kareleri kontrol ediyor. O yüzden de değiştiriyorlar ve fil D3, vezir D3'ten sonra bu şekilde devam ediyor ana varyant. Daha çok uzun teorisi var hani bunun. Burada F4 yaptı. F4 tabii H4'e benzer aslında. Amacı ortada. F5'te fili düşürmek istiyor. Ama şimdi her hamlenin bir avantajı ve bir dezavantajı olur. Bu ister istemez oluyor. Önemli olan artısının hani fazla mı değil mi onu ölçmek. Bu filin yolu kapanıyor burada. Büyük sorunlardan bir tanesi bu. Yani filin yolu açık olmadığı için aktif olamıyor. Biz basitçe bunu durdurabiliyoruz. Zaten siz de öyle oynadınız galiba. Ha pardon, siz H6 oynamıştınız.
Aynen.
Siz H6 oynamıştınız. Burada E6 oynamak gerekiyor. Teorisi de bu şekilde gidiyor. Çünkü Şöyle bir şey var. Biz E6'yı zaten süreceğiz. Yoksa bu filimiz gelişmiyor. Açılışın temel ilkesi bütün taşları hızlı bir şekilde oyuna getirmek. Şimdi bu fili böyle oyuna getiremiyoruz. Mecbur E6 süreceğiz. O açıdan bunu sürüp hem filin önünü açıp hem de beyazın tehdidini durdurmak daha iyi olurdu.
Burada ben şunu düşündüm açıkçası.
Ya hocam.
Şimdi bir piyon üstün kalıyor gibi gözüküyor. Bu E6 hamlesinden sonra F5 sürüşünde fil çarpı, at çarpı, piyon çarpı olunca sanki bir piyon kazanıyorum.
Hı hı.
Ama sonra beyaz vezir şah tehdidiyle gelebilir. Şahım önü çok açık ve şah kanadım hiç gelişmediği için tedirgin oldum. Dolayısıyla da klasik bildiğim H4, H6 varyantına benzer bir şekilde en azından biraz daha vakit kazanmak için biraz daha düşünme süresi alayım diye H6 oynamıştım. Aynen.
Hı hı. Aşağı çekince mesela hı hı.
Burada mesela ha, evet. Nasıl bir çözüm önerirsiniz? Hem gelişim hem korunma açısından diyecektim. Çok net bir fil hamlesi ya da at hamlesi de olabilir aslında.
Evet, sonra böyle gelişip rok atacağız hemen hızlıca. Şimdi Vezir 2 genel bir şey vardı. Türkler şah çeker diye böyle. <laughs> Bu eski satrançta böyle satranç merkezlerinde falan çok söylenirdi bu ama <laughs> rakip şey Türk değil. <laughs> Bu şah çekme hamlelerinden hep korkmamak lazım. Yani önemli olan arkasında bir sebep olması.
Hı hı.
Sebep var ama burada yeterince etkili değil. Bir de şimdi vezir buraya çıkınca filin yolunu kapattı aslında. Beyaz gelişmek için biraz daha vakit kaybedecek. İki, vezir buraya gelince artık bu piyon korunmasız kaldı. Şimdi onu korumak için belki bir hamle daha kaybedecek ya da işte bu o da olabilir.
C3 düşünmüş.
Böyle taş geliştirip de koruyabilir ama dediğim gibi buna biz basitçe taş geliştirip rok atınca siyahın hiçbir sorunu kalmıyor.
Hı.
Piyon önünde oynayacak rahatça.
Harika. Hatta direkt bir piyon üstün bile kalıyor.
Hı hı. Evet. Ama H6 olmuş. Tam H6 da hani çok işi bozmuyor. At D7. Buralar normal. C3 yapıyor rakip. Belki fil D3 normal az önce gösterdiğime göre de oynanabilir ama çok bir problem yok. Kırıp kırıp gene at F6 veya E6 ile de devam edilebilir. Bunlar da bir iki tarafta memnundur. C3 ve şimdi at G F6 ama evet dediğim gibi burada E6 çok öncelikli olmalı her zaman için. Bu F5'ten şey yapmamız lazım. Bunu durdurmamız lazım. Bir sebebi de şu: beyaz F5 sürünce bu filin yolu açılıyor.
Hı.
O yüzden hani bu piyonu burada sabitlemek rakibin gelişimini de aslında biraz zora sokacak.
Daha çok dediğim gibi işte o şahın açık kalmasından bir tedirginlik vardı.
Hı.
Biraz da belki yüksek rakibe karşı oynayınca kesin bir planı var diye hep böyle bir
Evet. Hı hı.
kendi oyunumu rahat oynayamadım açıkçası. Ama şimdi siz böyle anlatınca çok da basit hamleleri kaçırmışım gibi geliyor.
Evet.
<chuckles> Ya korkacak bir şey yokmuş, onu gördüm.
Genelde aynen büyük yani biraz da yüksek reytingliyle oynayınca öyle oluyor da genelde orada şöyle bir hata oluyor. Yani bu yüksek reytingli biraz bir şeyleri farklı yapmalıyım diye düşünüyor insan. Esas hata da orada geliyor. Aslında her şeyi çok daha basit normal yapmak lazım.
Yani taş gelişimi ise taş gelişimi gibi.
Hı hı.
Çok karıştırmadan ortalığı. Şimdi E6 geldi. Rok ve burada at H5. E, hı
Evet, bunu şöyle açıklayayım. Ben fil C4'ü biraz hata gibi gördüm. Yani fil C4 orada bana çok pasif geldi ve rok atmasını ben hiç beklemiyordum. Benim tahminimce siyah, beyazlar uzun rok atıp bu piyonları sürerek aşağıya buraları hepsini kırarak bir kuvvetli bir hücum geliştirecek diye düşündüm siyahın şah kanadından.
hı,
Ve fil C4 üzerine roku görünce ben o zaman şu G3'teki ata saldırayım diye hemen heveslendim. Yani o tarafı ben parçalamak istedim bu sefer. Ve savunmadan hücuma geçme fikirleri doğdu bir anda. Hatta F4'ü bile artık tehdit olarak görmedim. Daha iyi çünkü o şahın önü çok açık kalacak diye düşündüm.
hı hı. Evet.
Bilmiyorum.
Ama burada şöyle bir şey var. Taş gelişimi olmadan atak olmaz birincisi. Yani çünkü ya aslında ben çoğu zaman böyle biraz futbolla ilişkilendiriyorum satrancı hani daha kolay anlaşılır diye ama yani 2-3 tane futbolcu gidip gol atamaz kolay kolay hani. <laughs> Ha, yani önce bütün bir hani şey taşları çıkmak gerekiyor. E, işte taşları çıkıp rok atıp ondan sonra saldırıya geçilmeli. Hani aynı şey gibi de düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Savaş oyunu bu ne de olsa. Hani 2-3 tane böyle şey asker gidip hani bir orduyu dağıtamaz gibi.
Evet.
Yani o açıdan taşların çıkması lazım. Ondan sonra atak başlar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi açılış oyunun başı olduğu için burayı biraz daha doğru oynamak lazım. Buradaki hatalar bazen geri dönülmez olabiliyor. Açılıştaki en temel unsurlardan birisi şu, ilkelerden daha doğrusu. Bir taşla mümkün olduğunca bir defa oynamak. Hani çünkü hani bu at bir kere çıktı, bu fil çıkmadı. Hani önce bu çıkacak falan, rok atılacak. Sonra belki at H5 olabilir. Ya şimdi direkt at H5 olunca yani o kural biraz ihlal edilmiş oluyor. Beyaz da F5'i sürmüş biraz agresif de bir hamle tabii. İyi hesaplanmalı böyle şeylere girerken. Şimdi burada yani E çarpı F5 belki düşünülebilir. Mesela niye direkt piyon almıyoruz ama bu sefer kaleye bir biraz korkutucu olabilir. Yani fili kapatınca hatta bir de vezirle basar. Şimdi rok atınca direkt fil gidiyor bizim. Dolayısıyla bu pek hoş olmaz gibi. O yüzden at G3 fena değil sanırım. Alınca da yani şimdi kaleyi de alacağız artık.
Aynen.
Çünkü yani bu yola girdiyse
İlk başta söylediğim gibi yani o yola girince artık hani bu tarafta büyük bir savaş olacak belli.
evet GF7 bir ara şah. Alınca vezir F1 ve vezir F6 güzel hamle. Yani şahı bir an önce etrafını böyle kavramak lazım. Fil F4 güzel hamle. Yani rakip güzel bulmuş bunu.
Bu evet, burada bayağı düşündüm çünkü çok tuzak. Hani burada fili aldığın anda hemen at E4, at E5 ile şah diye vezir düşürüyor yani. Çok tehlikeli. Ama ben de bunu düşünerek aslında vezire oraya gelmiştim biraz da. Hani onun karşı vezirine şah çekerek tempoyla gelebilmek açısından. Bir kalite üstün olduğum için artık o hatta iki piyon üstünüm şu anda teknik olarak galiba.
Evet.
Bu iki piyon üstünün devamını getireyim. Oyunu olabildiğince sadeleştireyim anlayışıyla veziri F6'ya gelmiştim ama koruyamadım işte.
<laughs> Şimdi file 7, kaleye 1 ve burada şey evet E6'ya kötü bir baskı geldi burada.
Aynen o piyonun bir tanesini bırakayım dedim zaten burada. Yoksa at düşüyor arkada.
Belki de o yüzden burada kale E8 oynanmalıydı.
Aa.
Yani hem bunu yani biraz belki zor olacak ama şahı böyle saklamak. Çünkü burada bizim mesele şah yani. Şahı güvenlik altına alsak 2 puan öndeyiz. Sonra gelişimi kaleleri fili çıkabiliriz. Belki bu da mantıklı olabilirdi.
Hı hı.
Buna böyle suni rok, yapay rok falan deniyor.
Hı hı.
Fil F4, file 7, kaleye 1. Evet E6'yı verdik. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi artık fil gitti ama.
Evet yani ama bu sefer hala devam ediyor tehdit.
Yani hı hı.
At E5 hala orada.
Evet. Ve şimdi alınca at E5'ten sonra gidiyor bizim vezir. Şah çekti vezir alıyor. O yüzden şah D8 tek hamle büyük ihtimalle. Şimdi vezir E2 E7'ye bastı. Ve burada fil D6. Bu da güzel yani tehditten kaçtık. Hatta şimdi bunu istiyoruz artık. D7'deki fili almak. O yüzden o da onu kaçıyor.
Bir de şah tehdidi de var. Atını kıpırdayamıyor artık. Mat olmasa bile hani orada kuvvetli geleceğim artık.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi ama burada G5 büyük hata. Yani maçtaki büyük ihtimalle en büyük hata bu. Kaybettiren hata da diyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim henüz sorunumuz var konumda. Hani biz bu sorunları çözmeden atağa kalkmamalıyız. Çünkü şey olacak yani böyle. Ayakları yani yere sağlam basan bir atak çıkmayacak. Bizim en büyük derdimiz burada şahın güvenliği. Bu hangi konum olursa olsun dikkat edilmeli. Yani oyun sonunda bile açılışta, oyun ortasında. Öncelik hep şah güvenliğinde olmalı. Belki de burada bilmiyorum yani şah C7 olabilirdi G5 yerine. Şahı güvenlik altında. Hani böyle kaçıracağız bayağı bildiğinizi. Şahı böyle bir
Deep Shredder'a da verdim zaten pozisyon. Deep Shredder burada 1.07 siyah üstün diyor eğer C7 yapsam. Ama oyun öyle psikolojiydi ki o tehditlerin hepsini savuşturup ondan sonra bu noktaya gelince ben de psikolojik olarak rakibi bozmak amacıyla sert bir G5 hamlesi yaptım ama hiç gerek yok yani.
Evet,
Ne kadar sakin, ne kadar güvenli hamle o kadar daha sert aslında.
evet.
Evet, fark ettim yaptıktan sonra.
Ya bir de sizin hemen bitirmeye de ihtiyacınız yok oyunu. Öyle bir şey de var. Yani nasıl olsa üstünsünüz. Bu üstünlüğü iyice yayabilirsiniz zamanı.
Vezir E6 çünkü burada çok ters geliyor. Yani hemen mat istiyor bir hamlede.
Aynen. Burada filin gideceğini gördüm zaten.
Şah C tek hamle.
Buradan sonra oyun koptum yani. Hani çünkü C4 sürüşü gelecek. File bir şey yapamıyorum. Atı düşüremiyorum. Fili çok iyi korudu oradan. Yani buradan sonra bittiydi.
Hı hı. Evet, ama burada son bir şey daha var. Bence burada bir siyahın güzel hamlesi var gene kalede 8.
Evet, bunu da görmedim, doğru. Sonradan söylemişlerdi niye kare D8 yapmadın diye. Onu hiç görmedim.
Hı. Amaç şu çünkü yani şahı kaçırmaktan ziyade bu fil gidecek ama mesela giderse burada bir de kale 8 hamlesi var. Siyah bir anda taşlarını geliyor ve vezir nereye gidecek şimdi? Yani bir yere kaçarsa atıyorum kaleye bir de geliyor. Ciddi tehlike var bence beyazda.
Burada H6'yı belki alır ya da B3 var diye düşündüm ama.
Ne alırsa böyle bir
Siyah. Evet.
artık ufak ufak vezir E3'leri düşünebiliriz. Yani ata da saldırıyoruz bir yandan. Tehlike olabilirdi vallahi beyaza bence.
Bunu hiç görmedim açıkçası ya. Yani orada fil de gidiyor. Hatta G5'in baskısı altında hani yanlış oynadım, acele oynadım deyip ondan sonra moralman düşünce işte Türk futbolu gibi yani bırakmamak lazım gol yiyince bile.
Evet. Aynen buradan sonrası ama ufak ufak konum kayıp olmuştu. Pek geri dönüş yoktu bundan sonra.
Evet.
Ama yani hatalar belli. Carlsen de bugün birçok hata yapabiliyor. <laughs> Ya işte önemli olan onları hep tekrarlamamak biraz.
<laughs> Evet.
En sonunda iş oraya varıyor.
Ama Caro-Kann adına çok güzel şeyler öğrendim Çağatay Bey. Çok sağ olun. Hani güzel bir açılış ve güzel bir oyun analizi oldu.
Hı hı.
Benim adıma hatalarımdan ders almak açısından çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim. Harika. Bunu izleyenler için de çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Yani uluslararası turnuvalarla ilgili yani şöyle henüz hala turnuvalar başlamış olsa da o büyük çaplı turnuvalar yapılamıyor. Haziran ayında gene Sırbistan ben biraz orayı <laughs> takip ediyordum ama orada yapıldı. Onun dışında öyle büyük turnuvalar hani İspanya'da yapıldı. Ama hala tam o eski hava gelmedi ister istemez. İşte biraz insanların da çekincesi var doğal olarak. Valla bilmiyorum ya turnuvalar dediğim gibi yapılıyor ama biraz daha zamana ihtiyaç var gibi. Mesela Grenke yapılır mı bilmiyorum. Çok kalabalık oluyor çünkü o turnuva
Aynen. Zaten onu övünüyorlar.
Almanya'da.
Dünyanın en çok insan katılımı olan turnuva rekorlarına sahipler.
Hı hı.
Şimdi o biraz prestij kaybı olur o anlamda.
Evet. Hı hı. Ama bilmiyorum.
Hayırlısı olsun. Olursa orada o zaman görüşürüz diyelim.
Evet, umarım.
Çok teşekkür ediyorum. İzleyenler de umarım faydalı, güzel bir yayın olmuştur.
Rica ederim.